Herkese merhaba dostlarım. Bugün yepyeni bir beamng Drive videosundan selamlar. Geçen gün bir Audi videosu paylaşmıştım. Bana orada çok fazla bir istek gelmiş BMW araçlarını yap diye. Ben de BMW araçlarına giriştim. İlk olarak E30. Yani en böyle şehrimizde bulunan tarzda aracı diyelim ve aracımızı çalıştıralım şöyle. Ses güzel. Ses güzel. Evet, sesini falan da dinletmemi istemişler. O zaman ilk olarak şu süspansiyon tersinden başlayalım diyeceğim de çok mu ses açık? Biraz ses açık gibi durun. Hemen ayarlayalım. Şu %50'ye getirelim gene. Standardımız olsun. Beyler nasılsınız? Nasıl gidiyor? Anlatın bakalım. Yorumlarda gösterelim. Neler yapıyorsunuz? Hafta sonu nasıl geçti? Kar yağıyor. Çok güzel kar yağıyor. Yani bugün özellikle. Çok hoşuma gitti benim bu durum. Karda. Oh. Sağlam. Süspansiyon testini harbiden sağlam geçti ha beyler. 10 numara geçmedi mi? Benim hoşuma gitti. Şu anda iyi. Bu güzergahı sormuştum size ilk hangisini yapayım sonra hangisini yapayım diye. Herkes aynı yani şey yazmış. Bu iyi güzergah. Aynen devam bu güzergahtan ama BMW istemişler. Normalde ikinci sıraya ben Volkswagen'i düşünüyordum. Ama istek BMW üzerine olunca BMW'den devam ettim. Gidiyor. Vallahi gidiyor. Devam et. ESP'yi kapatınca ne oluyor? Aa, gitmiyor. Kandı. Hemen şu önünden hafiften bir destek verelim. Lan kapan. Bu niye açılıyor lan? Şöyle devam edelim bakalım. Gidiyor da gitmiyor araba. Vuruyor altını ya. Yani güzel ama vuruyor altını. Lan devam et. E30'a bak. Burada kaldı. Şöyle bakalım. Hayda. Altını sırf oturttu. Devam et. Hadi gidersin. Vallahi çıktı. Hasar nasıl? Hasar iyi. Bir de şey yapacağım şimdi. Slow motion'a vuracağım arkadaşlar. Çok kişi yazmış. Slow motion'a vur. Slow motion'a vur. Sizi dinleyeceğim tabii ki de. Slow motion'a vuracağım biraz daha kazaları. Aa bak şurası da güzelmiş. Bir dakika şunu hemen test etmem lazım. Araba güzel yanlıyor. ESC'yi kapattım. ESC dediğim ESP aslında, hani gerçek arabadaki ESP olayı var ya. Onun aynısı burada ESC diye geçiyor. Şu sağ alttaki mouse'u görüyor musunuz şu anda? Oradan yapılıyor. Kapatalım bakalım şimdi. Hızlı gidip şu duvara oturtalım. Araba yamuldu biraz. Şimdi slow motion'da çarpalım.
Oo, yavaşlamayı geç yaptı. Araba gitti arkadaşlar. Şu andan itibaren araba gitti. Kendi kendine gaz veriyor. Bitti. Duvara vuralım. Slow motion almadı. Şöyle tek düğmeye atadım. Slow motion alacağız. Ve öyle vuracağız duvarlar artık. Şimdi şu geçen günkü duvara vuralım. Yalnız araba iyi gidiyor be. Vallahi iyi gidiyor ha. Yakında geyik testi falan yapacağım arkadaşlar. Sizin yazdığınız arabaları karşılaştıracağım açıkçası. Yorumlar bu için önemli. Ben yorumlara bakıyorum. Herkes biliyor. Bütün yorumlara kalp atıyorum zaten. Hazır mısınız? Bak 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 bak. Uuu. Paramparça oldu be. Gider mi? Hala gider diyecektim de yok, gitmiyor. Şöyle bunu şöyle alalım bir köşeye. Şöyle taşıyalım. Git bakayım. Şu kapıyı çıkartalım ya. Bu kapı yamulmuş. Böyle çıkartalım diyeceğim de çıkmıyor. Neyse. Onu bir istop edelim de öyle geçelim buraya. Şimdi bu neydi? E36. Aynen, bu E36 kasa, arkada E39 var. E36 çok seviyorum. Bu kup modeli. Yan tarafta da sedan modeli var. 4 kapı bu kupe modeli. Bakalım nasıl gidecek diyecektim de iyi gidiyor. Direksiyonda drift yapacağım arkadaşlar. Çok kişi yazmış bu oyunda drift yap falan filan diye. Şu anda onun kararını aldım. Onu da yapacağım arkadaşlar. Direksiyonla oynayacağım bunu. Offroad yapın diyen çok olmuş. Offroad olayları çok güzel haritalarda. Geçenki video zaten yabancı bir aslında YouTuber bir kanaldan görüp çektim ben onu. İçeriği çaldık biraz, kusura bakmasın artık. Zaten açıklamaya onun da linkini koydum. Ya bu niye ikide bir açıyor? Bunu nasıl kapatacağız ya? Bak buraya basıyorum, direkt orası açılıyor. Neden açılıyor? Aa, bu sağa getirince mi açılıyor? Bir dakika hemen bakalım. Evet. Bunu kapatmam lazım. Bunları kapat. Bunları da kapat. Gidiyor. Bu yan ekran açması iyi aslında da. Hayda, CTRL'ye basar basmaz. CTRL W'ye basınca oluyormuş. Neyse, ikisini aynı anda basmayacağız o zaman. Ben de yeni öğrenirim arkadaşlar. Video harici oynamıyorum fazla. Arada bir offroad yapıyorum. Aygün hayda bak. Aygün'le offroad yapacağız dedik. Ay, spoiler'ı kırdık. Şöyle şu yandan marşpiyelden tutalım götürelim. Lan bu arabaları buradan sokmasak mı lan? Bu arabalar buraya girmiyor. Buraya aslında artık şey yapacağım. Sadece şeyleri sokacağım buraya. 4x4 tarzı olanları sokacağım.
Böyle bunu böyle taşıyacak. Resmen elimize taşıdık ya. Aynen. Şeyleri, su haricini buraya sokmayacağım artık arkadaşlar. Sadece süspansiyon testi ve şey yapacağım. Ve aklımda şey de var. Onu da söyleyeyim. Geyik testini yapalım mı? Ne dersiniz? Geyik testi de buraya ekleyeyim mi? Hatta bu videonun şu anda burada durdurup gidip yapıp gelesim var diyeceğim. Neyse. Bir sonraki videoya buraya değil de geyik testini ekleyeceğim. Yani buraya sadece SUV araçları. Mesela orada X5 ile X6 var ya. Onları buraya sokacağım. Bu küçük arabaları buraya sokmayacağım. Çünkü gidemiyorlar. Boşuna sokmaya gerek yok. Ve böyle şey açılıyor. Uyuzuma gidiyor. Lan burada takıldı resmen. Hayda. Kaputu açtık. İleride hala sıkıntı yok. Motora bak. Motor sökebilir miyiz acaba? Motor çıkıyor mu? Dur bakalım motor çıkıyor mu? Lan motor çık hadi. Motor çok ağırmış, çıkmıyor. Alttan söksek. Aa, çıkmıyor. Şaftını bozarsak ne olur? Merak ettim bak şimdi bir dakika. Şaft tüneli şu değil mi? Aynen. Yok bu değilmiş. Şaft tünelini bozmak istiyorum. Nasıl parçalayacağım ben onu? Şaft mı? Bu egzoz. Şeyi nasıl bozarız ya? Merak ettim şimdi bak. Diferansiyeli bozmak istiyorum. İleride gidiyor. Neyse. Aracımızı yenileyelim. Şu önce önden bir girelim bununla. Sonra yine bir de duvara girelim. Bakalım nasıl hasar alacak. Bu haritayı değil de normal otoyol haritasına da böyle şeyler ekleyip yapabiliriz. Aklıma geldi bak şimdi. Olabilir aslında. Önce şunu zıplayalım ve şuradan. Of. Para bak. Para efsane bozuldu. Şöyle. Oha. Pert. Çalışıyor mu? Arabamız hala çalışıyor da. Nasıl çalışıyor? Kendi de bilmiyor. Bak titriyor hatta içeride. Güzel. Hemen arabamızı sıfırlayalım ve gidelim duvara vuralım. Hemen şuradaki duvara bir kafadan girelim şu E36'mızda. Hazır mısınız? Gidiyoruz. Yandan vuracağım. Geç kaldım ya biraz. Ama iyi vurduk. Evet güzel. Bunu da şu. Haydi öndeki şeyi tuttuk. Lan sökülüyor araba lan tek tek parçalar. Kalk lan oradan yürü. Köşeye gel. Ya da sen burada kal, sana gelip çarpsın arabalar. He, arabayla gelip arabaya çarparız. Güzel fikir. Bu da E36'nın 4 kapı sedan modeli. Bak bu daha hızlı ha. Bu da iyiymiş.
Of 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 of. Efsane değil mi? Metehan. Lan çok güzel hasar alıyoruz lan Metehan. Emirhat. Games Pro Emir. Hepinize selam olsun. O zamandır selam söylemiyorum size. Metehan var bizim. Yayınlarda ve şeyde görüyorsunuzdur. Bütün videoları yorumlarında. Arabalar sıkıntısızsa satarız diyor yani. İki tane macunluk işi var. Şöyle atlayalım hemen dönelim. Biraz hızlanayım mı ya? Oo. Önden çıktı gitti, dur. Şuradan tutalım şu şaftı. Yok tutamadık şaftı. Lan tut tut tut. Ama bir şey söktüm oradan. Vallahi söktüm tam çıkarken. Neyi söktüm bilmiyorum, bakmam lazım hemen. Sen nesin lan? Egzozu mu söktük? Vay be, egzoz söktük. Arabanın sesi değişti. Bak şafta buradan dönüyor. Bak şafta bak buradan dönüyor. Çok iyi ya. <laughs> Neyse yenileyelim. Hemen gidelim şu öbür arabaları kafadan bir vuralım bununla. Haydi. Sese bak. Çalışmadı. Gitmedi. Hemen gidelim şuraya vuralım şöyle kafadan. Ana çok ufak bir kaza oldu. Çok ufak oldu ya. Daha iyi olabilirdi. Neyse. Bu böyle olsun. Bir sonraki geldiğimizde E39 kasa. Bak bak şu farlara bak ya. Efsane. Çok iyi ya. Hemen çalıştıralım. Hızlı bir şekilde gidiş yapalım. Güce bak aga. Güçlü dedik de arabanın süspansiyonu da öldürdük be aga. Direkt şeye mi geçsem diye düşünüyorum da. Of. Gideri var mı? Gideri var. Ulan gitsene be, gitmiyor. Tüh, gitseydi. Bak şimdi bu arabanın şöyle bir tamir yapalım onu. Çift tane iki egzoz buna fazla bir kere. Bunun ikisinden birini değil de hatta ikisini de çıkaralım. Lan yanlış yerden tuttuk be. Dur bakayım, buradan tutarsak burası değil. Nereye çıkartsak bu egzozu çıkar. Motora yağ kaçıyormuş, dur. Motoru durdurmayı unuttuk. Egzozlar çıksanıza be. Lan çık egzoz. Yuvadan çıkmadılar ya bir türlü. Neyse bir düz tutalım bakalım sesi değişmiş mi?
Ufaktan ses değişti. Böyle bir vuralım bir de. Git. Niye gitmiyor? Vay be, egzoz bozuldu diye gitmiyor. Araba yola yapıştı. Gitmedi. Hızlıca dönelim. Bu arada bütün arabaları yapmıyorum arkadaşlar. Sizin yazdığınız arabalardan seçiyorum bu BMW'leri falan da. Bu yüzden yorumlarınız benim için çok önemli. Yorumlarda belirtin istediğiniz araçları. Onları çekmeye devam edeceğim ben. Lan gitmiyor lan bu araba. Bu araba o kadar övdüm, o kadar övdüm ama yok, gitmedi. Bu sefer şuraya tersten vuracağım. Oha. ESP kapatalım. Şuraya vuracağım tam köşeden. Üf. Tekere bak. Araba ne hale geldi. Çalışıyor mu? Çalışmıyor. Bir zahmet çalışmasın ya. Bakalım çıkabilecek mi? Arkadan tutup çeksek gelmiyor. Oraya kenetlendi araba. Lan çık oradan. Heh, çıktı. Haydi arabaya bak ne hale aldı. Neyse hızlıca gidelim. Duvara da vuralım. Hayda. Arkadan vurmadın diyenlere gelsin. Arkadan vurmadık. Ama araba gene pert oldu. Drift yapacağım derken bunu kastetmemiştim aslında. Oha. Araba pert oldu aga. Araba ne hale geldi. Yuh. Hala çalışıyor ama motor hala gideri var. Şanzıman bozulmuş. Geriye almıyor. Bakalım geri alacak mı? Tek teker. Şaft kırılmış. Sol taraftaki sağ taraftaki şaft kırılmış. İleri gidiyor ama. Neyse stop edelim. Bu arabamıza elediğimize göre 750 mi bu? Kaç bu? Bir dakika bakalım. 750 i. Üf. Güç ya güç. Bu var ya acayip güçtür. Sese bak. Daha deminkine bak, bir buna bak. Kalite. Bu otomatik vitesmiş. Daha deminki şeydi. Oh. Süspansiyon testinden çöpe giden arabamızı bir de şuradan yandan vuralım hemen hızlıca. Tam ışıkları oturtamamışlar. Bak ışıklar farklı bir yerden yanıyor. Önce şu köşeden sonra da gideceğiz. Her zamanki yerimize vuracağız.
Oo. <laughs> Fena. Paramparça. Lan git. Gitmiyor bak. Motor çalışıyor ama nereden şey yapıyor? Bunu sökelim şu parça. Bunlar zaten gereksiz parçalar. Şöyle paramparça edelim. Efsane. Araç düzeltti geri. Lan teker böyle bir sekiyor yalnız ha bak. Şöyle ulan güzel yanlarmışım ha. Ben de yanlama çekeyim ben bunu. Kesinlikle. Lan dur. Vuracağız, çarpacağız, kaza yapacağız. Hızlı gelemedik ki ama. Dur lan hızlı geleceğim biraz da. Hızlı gelmesem ne anlamı kalacak ki? Bayağı hızlı geleceğim bu araba. Bastığı kadar basıyordur zaten. Tüm gücünü kullanalım burada. Şuradan uçayım mı? Uçayım mı ya? Oha. Hadi güzel bir şekilde yere çak. Of. Çalışıyor mu? Hala çalışıyor. Giderde sıkıntı yok yani. Giderinde sorun yok. Şimdi hızlı gidip oraya bir gömelim o arabaları. Lan araba yanlamaya ne kadar müsait lan. Gaza gelmeye, gaza basmaya gelmiyor. Direkt yanlıyor. Hazır mısınız? Bak şimdi. İş. Çok iyi lan. Çalışıyor mu? Hala çalışıyor bak. Tek teker hala gidiyor. Seni kullanacağım aga. Ve X5 işte. Bakın bu araba krallardan. Oha güç. Yemin ediyorum güç. Lan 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 lan. Teker içine girdi. Lan teker içine girdi. Tekere bak tekere. Çalışıyor mu? Çalışmıyor. Teker gitti. O kadar da güçlü olmanı beklemiyordum aga, sen niye o kadar güçlüsün lan? X6 o kadar güçlü değil arkadaşlar. Botlarda öyle bir şey karışıklık var. Bazı araçlar bazı araçlardan güçsüz ama daha üstün. Bak işte. Mis ya. Ben bunu var ya offroad yaparım bununla. Aygün bir gelsin, Aygün'e bir offroad yapalım. Ona Q7'yi veririm. Ben de bunu alırım. Aa yaktık. Neyi yaktık? Aa araba yandı. Ne yanıyor lan? Bar dolduruyor mu? Bir şey yanıyordur bakalım. Şunu sökerim. Gider de hala şunu da şöyle kaldıralım biraz arabayı. Hah. Tamam. Lan gitsene. Neyi yaktım lan? Araba hiç gitmiyor, hareket etmiyor.
Lan diferansiyeli kapattım, daha iyi gitmeye başladı. Dur şimdi. Sportu alalım. Yok aga, sözde bu gider araba dedik. Sıfırlayalım bari. Yoksa rezil olacağız. Ay arka teker yamuldu. Bak. Az bir teker yamulttuk. <laughs> Kamber verdi. Doğal kamber. Şöyle dönelim. Buna buradan gömeceğim. Lan yamulma lan. Araba yamuk gidiyor arkadaşlar. Lan tutturamadık lan. Neyse şuradan şöyle gider. Buradan vururum. Köşeden. Üf. Fena. Oha. <laughs> Pert. Bu arabamız da pert. Gidelim bunu da oraya koyalım. Mezarlığa. Oh. Mis tertemiz. Çalışıyor mu? Çalışmıyor. Tabii ki de çalışmıyor yani. Burada çalışırsa bırak da yani. Bu arabaların şöyle şeyi varmış mesela. Dur bir deneyelim. Bakalım. Ya doğrusu ben denedim de birkaç kere de gösterdim. Bazen çıkmıyor da şu sesi çıkart yani iki tane egzozu birbirinden ayırırsak egzozu motorda sesi daha güzelmiş. Neyse. Olmuyor, çıkmıyor. Uğraşmayacağım şimdi. Hıp hızlı gidelim, koyalım bunu da oraya. Şöyle dönelim dönelim. Bak hıp hızlı geliyoruz. Oha. Çalışacak mı? Çalışmıyor, dörtleri yandı. Airbag açma olsa keşke. Lan bu BMW'lere neler oluyor? Diyoruz ve X6 son aracımız. Lan ne biçim X6'sın lan? Senin tekerlerin daha iyi olması lazım. Bu tekerlek sana hiç yakışıyor mu? Bu ne be? Ne biçim bir şey oldun sen böyle? Neyse seni de şuraya bir sokalım. Tekerleğin küçük ama belki geçersin. Belki geçersin yani, bir ümit. Hızlı mı girsem? Dur lan hızlı gireceğim. Oh mis. Gidelim.
ESC'yi sporta çekelim hemen. Sport daha hızlı gidiyor diye tahmin ediyorum. Bakalım nasıl olacak. Bunu da şöyle köşeden koyalım. Lan yandan sıyırdı geçti lan resmen. Allah beni etmesin. Resmen tutturamadık. Tekeri yırttık sadece. Bak teker yırtıldı. Dur lan. Böyle iş mi olur lan? Yenile. Hemen gidelim vuralım bunu da. BMW'leri de böyle bitirmiş oluruz BMW serisi. Bir sonrakine ne serisi yapalım? Honda'ları düşünüyorum ya da Hyundai'ları. Of. Pert pert. Fenaydı. Güzeldi bence. Vallahi iyi stres attırıyor ya bu oyun. Efsane stres attım. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devamının gelmesi için like atmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız severim. Katıl butonundan da beni destekleyebilirsiniz. Bir sonrakinde ne çekelim onu da yorumlarda belirtin. Şu an sağda ve solda iki tane video gelecek. Biri şu sağ tarafta, bak şu var ya şu tarafta oynatma listesi, BeamNG'nin komple oynatma listesi. Sol tarafta da BeamNG Audi'yi büyük ihtimal koyarım diye tahmin ediyorum. Audi'nin çarpmalarını görebilirsiniz diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.